Herkese merhabalar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Two Sum iki. Ee, size arkadaşlar burada bir e, daha önce e, bir Two Sum şeklinde başka bir e, soru da vardı. Onu da e, videonun e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, buradaki arkadaşlar input array biz artık e, sıralı olduğu verilmiş bize, bir e, integer array verilmiş. E, küçükten büyüğe doğru şekilde sıralanmış halinde. Ve arkadaşlar sizden iki tane e, numarayı, içerisinde iki tane numarayı e, toplamı bize verilen belirli bir sayı olup e, belirli bir sayı olan e, numara çiftini aslında bulmanızı istiyor sizden. E, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir array verilmiş. Burada bunun içerisinde bir bizim e, integer array'imiz ve target adı verilen e, hedefi e, iki elemanın toplamı olan e, sayı belirtilmiş burada. Burada arkadaşlar geriye de bir integer array döndürmemizi istenmiş. Sizden gerçekten toplamları target olan iki sayının e, indislerini e, geriye döndürmeniz istenmiş. Burada arkadaşlar e, indislerden kastı e, sıfır bazlı değiller. Yani biliyorsunuz e, array'ler içerisinde birçok programlama dilinde e, sıfırıncı indeksten başlar. Sıralamalarını, yani atıyorum ilk elemansa sıfırıncı indeks sıfır değil de birinci indeks olarak geriye döndürmeniz istenmiş sizden. Ve her bir cevabın arkadaşlar burada sadece bir doğru cevabı olduğunu ve e, aynı elemanı iki defa kullanamayacağınızı belirtilmiş burada. Örneğin birinci örneğe bakarsak iki, yedi, on bir, on beş verilmiş ve ulaşmamız gereken sayının dokuz olduğu belirtilmiş bize. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi iki ile yedinin toplamı dokuz ettiği için ben bir ve ikinci sıradaki, unutmayın indeksler değil sıralamaları önemli burada. bir ve ikinci sıradaki elemanları toplamı dokuzdur şeklinde bir integer array'i geriye döndürüyorum. Burada arkadaşlar iki, üç, dört verilmiş. Burada iki ile dördün e, toplamı altı yapıyor. Bu yüzden birinci ve üçüncü sıradaki elemanlar diye geriye döndürüyorum. Burada arkadaşlar e, yine, yine benim e, bir ve ikinci elemanlarımın toplamı eksi bir e, olduğu için ben yine bir ve iki şeklinde geriye döndürüyorum. Burada e, tekrar arkadaşlar dizimin uzunluğu iki ile en az iki eleman e, barındığı belirtilmiş ve üç, üç, üç çarpı on üzeri dört kadar eleman barındırabilir maksimum. Ve her bir içerisindeki her bir sayı arkadaşlar eksi bin ile bin arasında olduğu belirtilmiş. Ve arkadaşlar e, num dizisi, bize verilen numbers e, dizisi aslında burada e, arttırarak giden şekilde, yani ascending order şeklinde e, olacağı belirtilmiş bize.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir whiteboard'a bir geçiş yapalım. Buradaki ilk örnekteki diziyi alalım. Burada arkadaşlar genellikle bizim dizimiz de sıralı olduğu için aslında two pointer approach'u kullanmak çok daha mantıklı. Neden mantıklı? Çünkü biz başında ve sonundaki elemanlardan aslında toplamımıza istinaden büyük mü küçük mü şeklinde bu iki pointer'ı hareket ettirerek biz gerekli toplama ulaşmış olabiliyoruz. Örneğin arkadaşlar ben burada şöyle belirteyim. Start olarak ilk elemanı, ilk pointer'ımı start olarak vereceğim ve bunu iki, ikinci pointer'ımın da en sonundaki elemandan vereceğim. iki, on yedi ile toplamı on dokuz. Benim target'ımdan büyük mü? Büyükse arkadaşlar ben e, bu end pointer'ımı bir azaltacağım. Yani bir önceki elemana bakacağım. Neden? Çünkü bunu değiştirmeyeceğim. Çünkü ben bunu zaten arttırırsam arkadaşlar, bunu değiştirmediğimizi düşünelim. Ben bunu zaten arttırırsam toplamım zaten dokuzdan büyüktü. Halihazırda ben bunu arttırırsam toplamım daha da büyük olacak dokuzdan. Bu yüzden e, eğer ben e, end e, pointer'ımı, yani ikinci pointer'ımı e, düşürürsem bu iki sayının toplamını da düşürürüm ve bu sayede target'a daha da yaklaşmış olacağım. Örneğin target'ım arkadaşlar burada e, farklı bir e, sayı olsaydı, bu iki sayının e, toplamından küçük olsaydı bu sefer de aslında ben gelip ilk pointer'ımı arttırmış olacağım ki benim target'a daha fazla yaklaşmamı sağlasın bu iki sayının toplamı. Ve arkadaşlar ne zaman ki gerçekten benim e, iki tane sayının toplamı burada e, örneğin e, on yediyi e, azalttım, on bir yaptım. iki ile on birin toplamı hala dokuzdan büyük. O zaman on biri tekrar azalttım ben. iki ile yedinin toplamı dokuzdan büyük mü? Evet. O zaman ben burada bu sayıların e, toplamı e, dokuz olduğu için gerçekten bu sayıların ben indislerini e, geriye döndürüyor olacağım. Bu tarz arkadaşlar sorularda genellikle two pointer approach çok kullanılır. Hani gerçekten bir defa e, mantığını oturtturduğunuzda gerçekten sizlerin de e, çok basit bir şekilde bu soruları çözebileceğinizi düşünüyorum. Peki tekrar bir Google Chrome'a geçelim arkadaşlar burada. Örneğin e, ben dediğim gibi burada iki tane var start e, sıfır indekste ve e, var end e, numbers nokta length eksi bir olarak ilk e, elemanı ve son elemanı tutacak şekilde e, pointerlarımı oluşturdum burada. Daha sonra arkadaşlar start küçük eşittir end olduğu sürece bunları aslında gerekiyorsa son e, pointer'ımı geriye doğru veya gerekiyorsa sağ pointer'ımı ileriye doğru hareket ettiriyor olacağım.
Peki öncelikle burada e, sum deyip e, o andaki sayıların, o andaki indeste, indisteki sayıların toplamını bulalım. Numbers start artı numbers end. Eğer arkadaşlar benim e, toplamım, buradaki toplamım target'tan e, büyükse ne yapacaktım? Ben aslında e, end, yani ikinci end pointer'ımı daha küçültmem lazım ki bu iki sayının toplamları daha küçük olsun ve böylece olası target toplamına daha küçük bir şekilde yaklaşayım. E, o zaman end end eksi eksi diyerek e, bir önceki elemana getireceğim end pointer'ımı. Değilse arkadaşlar, sum değerim küçükse target'tan, bu sefer de dediğim gibi ben e, arttırmam gerekiyor. Bu e, o andaki elemanların toplamını arttırmam gerekiyor. O yüzden başındaki elemanı bir sonraki elemana e, atacağım. O yüzden start artı artı diyeceğim. Else ise arkadaşlar ben burada hali hazırda demek ki iki sayının toplamı benim target sayıma eşit olan bir sayı çiftini buldum. Bunların e, indislerini geriye döndüreceğim. Integer array e, start artı bir diyeceğim ve end artı bir diyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, benim burada dediğim gibi e, bizde notta verilen sıfır bazlı olarak değil, indislerini yani sıralamalarını bizden geriye istemiş. Tabii arkadaşlar burada e, C Sharp'a özgü e, olarak veya başka bir programlama dillerinde de böyle olabilir. E, bir e, return statement'ını e, burada while içerisinde e, sonuçta program bunu bilemeyeceği için syntax olarak ben while'ın dışında da aslında e, bu return e, statement'ını geriye döndürmek zorundayım. Tabii burada new'i de unutmuşum. Hemen onları da ekleyeyim. Evet, burada kodum gayet e, doğru gözüküyor. Bir run edelim kodumuzu. Ups, burada bir noktalı virgül atlamışız. Tekrar bir run edelim. Ha, belirli bir saniye sonra. Peki, tekrar bir run edelim kodumuzu. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. O zaman kodumu submit edebilirim ben artık. Evet, runtime iki yüz kırk dört milisaniyede ve e, C Sharp submission'larından yüzde kırk beşinden daha e, hızlı bir şekilde çalışmış oldu.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, genellikle bu tarz e, sorularda eğer e, two pointer approach çok kullanılan bir yöntem. E, sizin e, dizinizin içerisinde belirli bir indekslerde olan elemanları e, kontrol ederek eğer sum değişkeniniz, yani bu iki sayının toplamı benim ulaşmak istediğim sayıdan daha büyükse o zaman büyük olan sayıyı azaltıyorum. Daha küçükse o zaman küçük olan sayıyı arttırıyorum. Ne zaman ki bu iki sayının toplamı benim ulaşmak istediğim sayıya denk geldiyse o zaman da e, o sayıların e, indekslerini, e, dizi içerisinde indekslerini bir arttırarak indislerini, yani sıralamalarını aslında e, geriye döndürmüş oluyorum burada. E, peki arkadaşlar, benim e, bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.